İstanbul Fatih'te bir tekstil firması çalışanı bir şubeden diğer şubeye para taşıyordu. Gaspçıların peşinde olduğundansa habersizdi. Aldığı, arkadan aldığı ani yumruk darbesiyle kendinden geçti. Gaspçılar da üzerindeki altı milyon lirayı alıp kaçtı. Yumruklu gasp anında kameralarda kayıttaydı.
Şuraya geldiğim zaman ne olduğunu anlamadım. Arkadan bir şey geldi değdi, bayılık geçirmişim.
Sokakta yumruklu saldırıya uğradı. altı milyon lirası böyle gasp edildi.
yüz seksen iki bin altı yüz elli beş dolar aldı. Götürürken yolu kesmişler. Zaten onu takip etmişler.
Türkmenistan uyruklu Serdar Matyakubo Fatih'te bir tekstil firmasında çalışıyordu. Yanında şirketinin parası vardı. Her sabah olduğu gibi iş yerine gitti. Patronundan altı milyona yakın para aldı. Diğer şubeye götürmek için yola çıktı. Yolda yürürken üç kişi peşine takıldı. Amaçları ise onu gasp etmekti. Biri gözcülük yaptı, diğer iki kişi takip etti. Muştayla yumruk attı.
Zaten demirle vuruyor.
Dükkanın önünde devrildim. Çenem üç yerinden kırıldı.
Genç adam aldığı darbeyle yere yığıldı, yerinden kalkamadı. Olayı görenler yanına koştu. Adam çevredekilerin yardımıyla ayağa kalkabildi.
Bıçakla çantayı kesiyorlar.
Gözümü açtığımda zaten hiçbir şey yoktu yani çantayı alıp kaçmışlardı.
Olayın şokunu uzun süre üzerinden atamadı. Hastaneye kaldırıldı, zor bir ameliyat geçirdi.
Burası mosmor oldu, şişti. Hayatım alt üst oldu. Psikolojim bozuldu. Yeni yeni yemeye başladım.
İş yeri sahibi ortağıyla birlikte polise giderek şikayetçi oldu. Ancak sırra kadem basan gaspçılar yakalanamadı. Tek istekleri suçluların bir an önce yakalanması.
Bulunmasını çok istiyoruz.
Gerek cezayı da çeksinler.